Bir hareketli gideceği yolun iki bölü beşini sekiz saatte gittikten sonra hızını yarıya indirerek yolunu tamamlıyor. Şimdi yolumuzun iki bölü beşini gittiğimiz için biz yola beş x diyelim. Bunun anlamı nedir? iki x'lik yolu sekiz saatte almış. O zaman bir x'lik yolu dört saatte alır şu anki hızıyla. Ne diyordu? Hızını yarıya indirdi. Hız yarıya inmişse süre iki katına çıkar. Şimdi biz beş x'in bu arada iki x'ini gittik. Ne kadarı kaldı? üç x'i kaldı. Normal şartlarda üç x dediğimiz arkadaş on iki saat sürerdi. Ama ne yaptı? Hızını yarıya düşürdü. Yani süre iki katına çıktı. O yüzden on iki çarpı ikiden yirmi dört saatte yol almış oldu. Tüm yolu kaç saatte almıştır diyor. E başlangıçta sekiz saat, şimdi de yirmi dört saat, toplam otuz iki saat. Bir araç gideceği yolun bir bölü beşini gittikten sonra hızını iki kat arttırarak kalan yolu dört saatte alıyor. Şimdi yolumuza yine beş x diyelim. bir x'ini gitmiş. X'i gidildi. Ne kaldı? dört x kaldı. Ne diyordu? Kalan yolu dört saatte aldı. E kalan yol dört x ne kadar süre? dört saat süre. dört saat süre. O zaman bir x'ini bir saatte aldı diyebilirim. Ama hangi koşullarda? Hızını iki kat arttırarak, yani var olan hızını üç katına çıkarmış. üç katına çıkarmış. E şimdi üç katına çıkarttığında bir x'lik yolu bir saatte alıyor. Normalde o zaman bir x'lik yolu normali bir x'lik yol üç saat olmalı. E başlangıçta zaten bir x gitmişti normal hızıyla. Bu üç saat demek. E kalan yolda dört saatti. Toplamı yedi saat. A ve B noktalarında hızları farkı saatte kırk iki kilometre olan iki araç aynı anda aynı yöne hareket ediyor. A B arası iki yüz doksan dört kilometre olduğuna göre arkadaki araç öndeki aracı kaç saat sonra yetişir? Bu tarz sorularda olayımız nedir? Aradaki mesafe eşittir hızlar farkı çarpı süre. Şimdi mesafe belli iki yüz doksan dört. Hızlar farkı belli kırk iki. E aradaki e, geçen süreyi soruyor zaten. Bu da T. E kırk iki ile kaçı çarptığımda iki yüz doksan dört yapar? yediyi çarptığımda.
Aralarında yedi yüz yirmi kilometre uzaklık bulunan iki kentten saatte altmış dört kilometre ve elli altı kilometre hızlarla iki araç aynı anda hareket ediyorlar. Buna göre kaç saat sonra karşılaşırlar? Bu tarz sorularda yapacağımız iş neydi? Aradaki yol eşittir hızlar toplamı çarpı süre. Yani yedi yüz yirmi eşittir altmış dört artı elli altı çarpı t. Buradaki t'miz karşılaşma süresi. altmış dört ile elli altıyı topladığımızda yüz yirmi yapar. yüz yirmi çarpı t'nin yedi yüz yirmi olabilmesi için t'nin altı olması gerekir. beş saatte altı yüz kırk kilometre yol alan bir motosikletin yol boyunca ortalama hızı kaç kilometredir? Ortalama hız neydi? Toplam yol bölü toplam süreydi. O zaman altı yüz kırkı beşe bölmem gerekiyor. Böldüğümde cevabım yüz yirmi sekiz olur. Aralarında altmış kilometre uzaklık bulunan A ve B kentlerinden sırasıyla saatte yetmiş dört kilometre ve elli dokuz kilometre hızla iki araç aynı anda aynı yöne doğru hareket ediyorlar. Buna göre hızlı giden araç yavaş giden araca kaç saat sonra yetişir? Aralarındaki yol belli, hızları belli. Formülümüz neydi? Aralarındaki yol eşittir hızlar farkı çarpı süre. Yani altmış eşittir yetmiş dört eksi elli dokuz çarpı t. yetmiş dörtten elli dokuzu çıkarttığımda cevabım on beş. on beş çarpı t'nin altmış olabilmesi için t eşittir dört olması gerekir. Bir araç sabit hızla A şehrinden B şehrine saatte doksan kilometre hızla beş saatte gittiğine göre hızı saatte elli kilometre olan araç aynı yolu kaç saatte gider? Şimdi formül neydi? X eşittir V T. O zaman X eşittir hızımız doksan, süremiz beş eşittir dört yüz elli. Demek ki bu A ile B'nin arasındaki mesafe dört yüz elliymiş. dört yüz ellilik yolu elli hıza sahip bir araç ne kadar sürede gider diye soruyor. Buradan T değerimiz dokuz çıkar. Saatteki hızları kırk beş kilometre ve yetmiş beş kilometre olan iki araç aynı anda bir A noktasından B noktasına doğru hareket ediyorlar. Hızlı olan diğerinden dört saat önce vardığına göre A ve B noktaları arasındaki uzaklık kaç kilometredir? Formülümüz sabit, X eşittir V T. Diyelim ki yetmiş beşlik hıza sahip araç T sürede varsın. E, hızlı olan araç dört saat önce vardığına göre e, kırk beşlik arkadaş T artı dört sürede alacak. Aynı yol olduğu için bunlar birbirine eşit. yetmiş beş dediğim arkadaşı on beşe bölsem beş, kırk beşi on beşe bölsem üç. O zaman beş T eşittir. üçü dağıttığımda üç T artı on iki. üç T'yi sola attım. iki T eşittir on iki. T buradan ne geldi? altı geldi. O zaman yetmiş beş çarpı altı aradaki mesafedir. E, yetmiş beş ile altıyı çarptığımızda cevabımız dört yüz elli gelir.
A şehrinden B şehrine saatte seksen kilometre hızla giden bir araç hiç beklemeden B'den A'ya saatte elli kilometre hızla dönüyor. Bu aracın gidiş dönüşü toplam on üç saat sürdüğüne göre B'den A'ya kaç saatte dönmüştür? Şimdi toplam süre belli. Giderken seksen hızla T sürede gitmiş olsun. Dönüşte elli hızla toplamın on üç olabilmesi için on üç eksi T sürede dönmesi lazım. E bunlar aynı yolu gidiş dönüş yapıyor. O zaman bunlar birbirine eşit. Sıfırlar sadeleşsin. sekiz T eşittir. beşi dağıttığımızda altmış beş eksi beş T. Eksi beş T'yi sol tarafa attım. on üç T eşittir altmış beş. T buradan ne geldi? beş geldi. Tabi bu gidişteki süresiydi. O zaman dönüşteki süresini bulmam demek on üç eksi beşten sekizdir demek. Bir araç saatte altmış kilometre hızla otuz dakika gittikten sonra hızını otuz kilometre arttırarak iki saat daha yol almıştır. Şimdi altmış kilometre hızla gidiyor, otuz dakika yol alıyor, otuz dakikada otuz kilometre yol almıştır. Ne demişti? Hızını otuz kilometre arttırdı. Yani doksana çıkarttı ve doksan hızla iki saat daha yol aldı. Çarpı iki eşittir yüz seksen kilometre yol almış oldu. E bu araç toplam ne kadar yol almış diyor. yüz seksen artı otuzdan cevabımız iki yüz on. İki araç şekilde belirtilen hızlarla birbirine doğru aynı anda harekete başlıyorlar ve C noktasında karşılaşıyorlar. Şimdi hızlarımız elli ve seksen. Amaç ne? C'de karşılaşmaları. O zaman B'den C'ye giden arkadaş iki yüz kırk kilometre yol almış. Olay neydi? X eşittir V T'ydi. E, X'imiz iki yüz kırk ise V'miz de seksen ise T süremizi buluruz. T buradan ne gelir? üç gelir. Bu şu anlama geliyor. üç saat sonra karşılaş, karşılaşmışlar. E şimdi A'dan çıkan eleman da X'lik yolu üç saatte almıştır. O zaman X eşittir elli çarpı üçten yüz elli cevabına ulaşırız. İki araç şekilde belirtilen hızlarla aynı anda aynı yöne doğru harekete başlıyorlar. Hızlı olan C'ye uğrayıp hiç vakit kaybetmeden geri dönüp B noktasında yavaş olan araçla karşılaşıyor. Buna göre A B nedir diye sormuş. Şimdi A B arası X olsun. İki tane denklem kurmam lazım. yirmilik hıza sahip eleman X'lik yolu yirmi çarpı T sürede almıştır. E, elli hıza sahip olan arkadaş ne yapmış? Gitmiş, hiç vakit kaybetmeden geri gelmiş. Yani altmışlık yolu iki kere gitmiş. Bunun anlamı nedir? X artı yüz yirmilik yolu aldı. elli hızıyla aldı. Yine aynı sürede aldı. Bunları birbirine oranladığımda T'ler gider, sıfırlar gider, içler dışlar yaptık. beş x eşittir iki x artı iki yüz kırk. iki x'i sol tarafa attım. üç x eşittir iki yüz kırk. X eşittir seksen.